Yine bütün çalışmalarımızda bizi yalnız bırakmayan değerli gönül dostumuz Türk Dernekler Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Enes Çimen Bey'i buraya alkışlarla davet ediyoruz.
Değerli başkan, sevgili hocam, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milletvekili, değerli dernek temsilcileri, dernek yöneticileri, federasyon yöneticileri ve siz değerli vatandaşlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Benden önce çıkan konuşmacılarımızın hepsi de çok güzel mesajlar verdiler. Nevruz'u kendi anladıkları gibi, yaşadıkları gibi, hissettikleri gibi anlatmaya gayret ettiler, çalıştılar. Bana da böyle bir söz verildi, birkaç kelam etme sözü. Biz de dedik ki birkaç kelam edelim bakalım, çıkalım. Nevruz derken şöyle anlamamak gerekiyor. Nevruz sadece doğanın yeşermesi, canlılaşması, bütün uzak tutacakmışız. Bütün canlıların yeniden meydana gelmesi, neşv-ü neva bulması değil. Tabii ki bu işin görünen kısmı. Fakat işin bir de görünmeyen kısmı var ki, bu Cenab-ı Hakk'ın insanların kalbine göndermiş olduğu tevhid, vahdet ve birlik inancında yatıyor. Az önce hocam da bunu çok güzel ifade etti. Birlik ve vahdet sevginin iki temel dayandığı noktadır ki bu sevgi de Hakk'ın, hocamın da ifade ettiği gibi insanlığı yaratırken meydana getirirken söylediği kün ol hitabında gizlidir. Kalpler bu güzellikle aydınlanınca doğa da bu güzelliğin bir eseri olarak bütün o sevgiyi kendi içerisinde meydana getiriyor ve bize gösteriyor. Allah göklerin ve yerin nurudur. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve Nevruz'da yakılan ateş de o nurun aslında bir simgesi. Ve o ateş gönlümüzde de yansın. Kardeşlik, birlik, beraberlik gönlümüzde de meydana gelsin. Ve gönlümüzden tüm dünyaya saçılsın. Tüm dünyaya saçıldığında bütün kırgınlıklarımızı unutalım. Bütün problemlerimizi aşalım.
Bütün sevgiyle yaşayalım, sevgimizi herkesle paylaşalım. Ben bu dileklerle, bu düşüncelerle, tabii daha anlatmak istenilen çok şeyler var fakat vaktimiz de yok. Hepinizin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum. İnşallah daha nice Nevruz Bayramlarına da erişmeyi nasip etsin diyorum Allah. Teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz Sayın Enes Bey.